Ben içiyorum kardeşim, ben bunun sonucunu alıyorum. Fakat bir başka can, bir başka can daha hayata geldiği zaman işte o zaman sorumluluk çok başka. Seçeceğiniz oyuncakta şunlara dikkat etmeliyiz. Evet değerli velilerim, 12. ve son maddemiz hayattan bir şeyler öğrenmek. Yani çocuklara köklü bir öğrenme isteği ve sevgisi uyandırmak çok önemli. Üniversitede öğretmenim bana şunu demiştir ve inanın beni çok etkilemiştir. Hoş geldiniz sevgili ebeveynlerim. Bu videoda sizlerle beyin nasıl gelişir, nasıl daha iyi hale getirebilir ve zeki çocukların özelliklerinden bahsetmeye çalışacağım. Tabii bu derin ve önemli konu. Bu yüzden de sizlere bu konuyu anlatırken 30 yıllık deneyime sahip 2 tane doktordan ve 8 tane çocuk ebeveyni olan doktorun yazmış olduğu kitaptan referans alarak bu bilgileri sizlere aktaracağım. O zaman gelin başlayalım. Şu anki zamandan yıllar yıllar önce size şu soruyu sorsaydım, zeka kalıtımsal olarak doğuştan mı gelir, daha sonradan bir şey yapılamaz mı, yoksa bir şeyler yapılabilir mi diye sorsaydım, daha öncesine kadar bunun cevabı doğuştan gelir, kesinlikle zeka geliştirilemezdi. Fakat zaman, teknoloji geliştikçe artık çocukların beyninin ve zekanın doğumdan sonraki süreçlerle de gelişebileceğini kanıtladı. Ve şimdi sizlerle bununla ilgili bazı detayları açıklamak istiyorum. Kıvrak zekalı çocuk dediğimiz bir tabir vardır. Şüphesiz ki bunların başarıyı yakalama ihtimali diğer çocuklardan daha yüksektir. Bunun yanında başarılı olmanın tek şartı zeki olmak değildir. Önemli olan o zekayı, o kapasiteyi kullanabilmektir aslında. Bu normalden daha önemlidir. Nörobiyolojideki yeni araştırmalar ebeveynlerin çocukların zeka oranında ne kadar çok aslında etkilerinin olduğunu kanıtlıyor. Çocukların ilk doğduğundaki beyinlerinin 227 gram olduğu biliniyor. Daha sonra bu ilk yıllarda çok daha iyi gelişme gösterse de çocuğun anaokul seviyesine 6'lı yaşlara geldiğinde artık beyin son boyuta ulaşmış ve son şeklini almış oluyor. Çok kısaca kitapta beyinden şöyle bahsediliyor. Beynimizin içindeki nöronlar ucu boş tellere benzetiliyor. Ucu boş teller. Çocuk doğduğunda bu teller, ucu boş teller böyle açılıyor. Daha sonra uyaranlar, çevreden duyduğu bazı şeyler, o konuya şimdi biraz sonra geleceğiz. Onları duydukça bu nöronlar birbirlerine bağlanıyor. O birbirlerine bağlanıyor, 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 çoğalıyor ve genişliyor.
O bir yılda o tam bütün beyin genel anlamıyla son çerçeveye alana kadar çocuğun ne kadar çok etkileşimde bulunursak o kadar çok nöronlar fazlalaşıyor ve onların birleştirdiğindeki şuradaki enzimler, o tam iki noktanın birleşimi, oradaki enzimler daha çok beyine enerji gönderiyor ve zekayı da geliştirmesine vesile oluyor. Yani ebeveyn olarak sizler gerekli ve doğru iletişimi sağlarsanız o beyindeki nöronların sağlıklı bağlantı kurmasına fırsat verebilirsiniz ve bu çok önemlidir. Sevgili velilerim, sizlere bir doktorun beyin nasıl geliştiğiyle ilgili bir aktarımını size söylemek istiyorum. Çocuğun gördüğü, dokunduğu, hissettiği, tattığı, düşündüğü her şey o sinir bağlantılarında elektriksel aktivitelere dönüşüyor. Diğer yandan bu sinirsel bağlantılar az kullanılırsa, yani mesela bir çocuk hiçbir zaman spor yapmamışsa, hiç müzik duymamış veya müzik aleti çalmamışsa, daha sonra etrafındaki dağları, yeşillikleri görmemişse, sevgiyi hissetmemişse bu bağlantılar zayıflar ve bir müddet sonra o bağlantılar ölür. Şimdi sizlere daha zeki çocuk yetiştirmenin 12 yolundan bahsetmek istiyorum. Önceki daha teorik bilgiler var, çok yoğun. Onları geçelim. Şimdi pratik bilgilere odaklanalım. Bunların ilki, ana rahminde iyi bir başlangıç yapın. Yani ana rahmine çocuk düştükten sonra artık etrafındaki olumsuz alışkanlıkları, yani anne ve baba, evde yaşayan diğer insanlar ama özellikle anne sonra baba sigara veya alkol kullanıyorsanız çocuğunuza büyük oranda sıkıntı çektiriyorsunuz demektir. Aslında bunların çoğunu biliyoruz. Hatta bunların ispatından bile farkındayız. Ben sizlere çok kısa şundan bahsetmek istiyorum. Ben bu zamana kadar sigara alışkanlığıyla hiç tanışmadım. Yani sigara alışkanlığını hiç başlamadım. Ve bunun en büyük etkini bana şunu söylediler. Baban sen doğduğunda sigarayı bıraktı. Bu bende çok büyük bir etki yarattı. Yani demek ki benim için ailem bir şey yapmış, bir fedakarlık yapmış ve ben o bilinçle birkaç tane daha tabii faktörler etkili bunda. Fakat bu hep benim aklımdaydı. Ailem benim için bir şey yapmış ve ben de bunun karşılığında onlara bu kötü davranışa başlamayarak onlara yardımcı olmam gerekiyor. Ve bunu unutmayın lütfen. Sigarayı tek başınıza içtiğinizde sadece sizi etkiliyorsunuz. Yani maddi boyutu vesairesi tamam ama diyorsunuz ki ben içiyorum kardeşim, ben bunun sonucunu alıyorum. Fakat bir başka can, bir başka can daha hayata geldiği zaman işte o zaman sorumluluk çok başka.
İşte o zaman sadece kendinizi etkilemiyorsunuz. Aynı zamanda çocuğunuza karşı da bir sorumluluk, belki de bir vicdan meselesi haline geliyor. O yüzden bunu zaten biliyoruz. Tekrar vurgulamak istedim. Ve dengeli beslenme çok önemli. Özellikle omega 3 yağının mutlaka besininizi almanız lazım. Bu da nelerde var? Balıklarda tabii ki de. En çok somon balıklarından alabiliriz. Nasıl alabiliriz? Mesela haftada en az 3 kere uzmanlar bunları tavsiye ediyor. Haftada en az, ya mümkün olduğunca aslında rutin haftalık o ihtiyacımızı almamız lazım. Balık aslında alışkanlık getirmemiz gereken en önemli omega 3 vitamine sahip besindir. Hamile kadınlar için ise bir diğer önemli besin folik asit. Yani B vitaminidir. Mesela folik asitle güçlendirilmiş ekmek, un ve tahıl ürünlerinde oldukça fazladır. Bunların da yine tüketilmesi çok faydalı olacaktır. Aynı şekilde annenin duyguları da ana rahmine bebek düştükten sonra çok önemli olacaktır. Burada bütün aile bireylerine artık iş düşüyor. Yani annenizin ve eşinizin moralini yüksek tutmaya özen gösterin. Biliyorsunuz hamilelik dönemi kadınlar için biraz daha duygusal geçiyor. Sizler bu konuda eşinize yardım etmelisiniz. Ve geçelim ikinci maddemize. Çok duyduk değil mi? Endorfin. Mutluluk salgılıyoruz. Evet, işte siz anne karnına çocuk düştüğünden itibaren mutlu olursanız da kahkaha attıkça hem çocuğunuz hem siz gayet mutlu olacaksınız. O yüzden bol kahkahalı günler diliyorum. O zaman bu ayrıntıyı da verdikten sonra ikinci maddemize geçebiliriz. Bebeğinizi yanında taşıyın. Yani ne demek istiyoruz? Günlük işlerinizi yaparken o çocuğunuz veya bir yere giderken çocuğunuz sürekli yanınızda olsun. Tabii şu an hastalık durumu var. Zor bir süreç. Fakat bunu dışarı çıkamasak da evde gerçekleştirebiliriz. Ne yapabiliriz? Çocuğumuzu yanınızda taşıyıp onunla sürekli muhabbet etmek, onunla konuşmak. O çocuk dünyaya geldikten sonra etrafı görmeye çalışacak. Yanımıza taşıyarak etrafı görmesine yardımcı olabiliriz. Sevgili ebeveynlerim, çocuklarınız sizin kollarınızdayken çok şey öğrenirler. Üçüncü maddemize geçiyoruz. Üçüncü maddemiz ise akıllı beslenme. Bunu videonun başında konuşmuştuk. Şimdi biraz daha derinliğe ineceğiz. Bir sürü araştırma yapılmış. Siz de bundan mutlaka eminsinizdir ki anne sütü çocuğun ihtiyacı olan en önemli besinin biridir. Peki anne sütü niye bu kadar önemlidir? Gelin bunu biraz konuşalım.
Anne sütün içerisinde DHA yağı olan omega 3 yağ asidi olarak da bilinen yararlı yağ sahiptir. Bunun yanında kolesterol de, sağlıklı olan kolesterol de bebeğin beyin gelişimi için yararlıdır. Bu da anne sütünde mevcuttur. Hazır alınan bebek mamalarında ise bu mevcut değildir. Ya da oldukça azdır. Ve doktor aslında şunlardan da bahsediyor. Yararlı şekerler vardır anne sütünün içerisinde. Yani laktoz. Bunun da çocuğun zeka gelişiminde olumlu bir faydası olduğunu söylüyor. Ve çocuklar emzirildiğinde tensel temas olduğundan o çocuk sevgi hissediyor ve fiziksel olarak kendini ailesine yakın hissettiği için de daha sağlıklı gelişim kaydettiğini gözlemliyorlar. Dördüncüsü ise yararlı sohbetler. Yani değerli ebeveynlerim, ya mutlaka o çocuğun seviyesini bebek gibi konuşmaya gerek yok aslında. Normalde konuşabiliriz. O an ne yaptığımızı söyleyebiliriz. Yetişkin üslubuyla da konuşabiliriz. Yani tabii bazen çok tatlı oldukları için onların seviyesine konuşma bir anda değişebiliyor. Fakat normalde anlatabilirsiniz derdinizi. İnan olun onlar mutlaka sizi dinliyorlar. Ve bebeğinizle yapmış olduğunuz konuşmalar bilim der ki bebeğiniz için inanılmaz derecede etkilidir. Mesela birkaç tane ipucu vereceğim bununla ilgili. Bebeğinizi taklit etmek onların hoşuna gidebilir. Onlar bir ses çıkardığında farklı bir ses, o sesi taklit edebilirsiniz. Siz de o sese benzer sesler çıkarabilirsiniz. Ve bebeğinizle ismiyle hitap edebilirsiniz. Sürekli isim hitabeti önemlidir. Konuşmayı basit tutmak önemli. 2 ya da 3 kelimeden oluşan kısa kısa kelimelerle konuşmak da oldukça faydalı olacaktır. Hareketlerle desteklemek ve ara ara ufak ufak sorular sormak. Bunların yanında ise anlatmak. Yani günlük işlerinizi yaparken o anda ne yaptığınızı anlatmak. Çocuk duyacak, duydukça beyin gelişimi artacak. Bu da size bir ipucu olabilir. Beşincisi, bebeğinize karşılık verin. Yani ne demek istiyoruz? Aslında anneler bu konuda gittikçe ustalaşıyorlar. Neden? Çünkü uyku zamanı, işte çocuğun beslenme zamanı, altını pislettiğine kadar çocuk ağlıyorsa bir nedeni vardır değerli ebeveynlerim. Yani o an bir ihtiyacı giderilmesi gerekiyor olabilir. Bu noktada hemen çocuğunuza karşılık verdiğinizde çocukta şu uyanıyor. Evet, ailem benim ihtiyaçlarımı karşılık veriyor. Ben üzülüyorsam onlar benim ihtiyaçlarımı karşılıyor ve bu konuda zaten eminim sizler en iyisini yapıyorsunuz. Yani çocukların daha zeki olmaları nesnelere değil, ilişkilere bağlıdır. Onların hareketlerine sizlerin de hareketlilikle cevap vermesi çocukların zekasını arttırıyor. Peki gelelim 6. maddemize. Kitap okuyun.
Evet, çocukların yanında uyumadan önce, uyumadan sonra fark etmez, günlük hayatında, rutin akışınızda mutlaka bir vakitte kitap okuyun. Ve sadece anneler değil, babalar da babamla okuma zamanı, annemle okuma zamanı bir plan belirleyip çocuğunuza daha doğduğundan hemen sonra kitap okumaya başlayabilirsiniz. Zaten bununla ilgili size daha doğumundan başladığında bile kampanyayı paylaşmıştım. Bir önceki videodan zaten bulabilirsiniz. 7. maddemiz ise iyi müzikler seçin. Yani yapılan araştırmalar şunu gösteriyor. Klasik müzikle, sözsüz ama sadece jenerik müzik, bununla ders çalışan çocukların başarıyı daha iyi elde ettiğine sonuç getirmişler. Fakat buradan şu algılanmamalı. Açıyorum arkadan disco müzik, pop müzik, hop ders çalışıyorum, müzik dinliyorum. Bu değil. Jenerik sadece böyle odaklanma müzikleri. Zaten internete yazdığınızda tonlarca çıkıyor. Bu müzikler kısık seste arkada dikkati ve konsantrasyonu artırabiliyor. Tabi her çocuk özeldir. Her çocuk da işe yaramayabilir. Fakat denemekte fayda var. 8. maddemiz ise iyi oyunlar seçin. Yani biliyorsunuz ki çocuklar aslında oyun oynamak demek öğrenmek demektir. Çocuğunuzla birlikte doğumundan başlayarak böyle hafif hafif oyun oynama yaşına geldiğinde onlarla ilgilenip beraber oyun oynadığınızda inanın bir sürü kelime konuşuyorsunuz, bir sürü hareket yapıyorsunuz, bağlantı, ilişki kuruyorsunuz. Onlara müthiş fayda sağlıyor olursunuz. Yani her zaman aslında oyuncakları dök, hadi oğlum oyna bakayım, hadi kızım yap bakayım, et bakayım olmuyor. Beraber oynadığımızda, özellikle bebekken zaten beraber oynadığımızda onlar işte o zaman mutlu oluyorlar. 9. maddemiz uygun oyuncaklar. Aslında bir sürü oyuncak deryası, furyası var. Fakat bunları çok abartmaya gerek yok. Yerinde ve kararında uygun oyuncaklarla bu çocukların zaten zekasını geliştirebilirsiniz. Biraz sonra oyuncak seçiminde nelere dikkat etmeliyiz? Bunlardan sizlere bahsedeceğim. Seçeceğiniz oyuncakta şunlara dikkat etmeliyiz. Çocuğuma ne öğretecek? Çocuğumun ilgisini çekecek mi? Güvenilir mi? Bir tehlike unsuru var mı? Görsel ya da duyusal yoldan beni rahatsız ediyor mu? Çocukların yaratıcılığını, el göz koordinasyonlarını ve bu gibi becerilerini geliştiriyor mu? Kaç duyuya hitap ediyor bu oyuncak? Bu oyuncakla oynamak çocuğumla ben oynayacağım için beni de eğlendirir mi? Veya bu oyuncak kaç yıl vardı? Çikolata alırsın, araba alırsın, ayakkabı alırsın. Bunların hepsi geçici olarak mutluluktur. Araba eskir, daha yeni bir araba almak istersin. Veya ayakkabı alırsın, bir gün sonra o mutluluk gider. Çikolata yersin, bitince gider. Bu mutlulukların hepsi geçicidir. Kalıcı olan mutluluk sadece öğrenme ile gerçekleşir derdi. Ve inanın beni o kadar etkilemiştir ki o günden sonra öğrenmek için olan çabam iki katına çıkmıştır.
Yani çocuklara aslında bunu aşılamalıyız. Başından beri en büyük mutluluğun, en büyük, en kalıcı öğrenme ile mutluluğun geleceğini çocuklara aşılamalıyız ve bunu içselleştirmeliyiz. Peki değerli ebeveynlerim, bu videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Umarım faydalı olabilmiştir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.